Evet değerli dostlar, hepinize merhabalar. Ee, bugün böyle bir hafta sonu bir buluşma yapalım dedik. Ee, şöyle birlikte bir hasbihal edelim, sohbet muhabbet edelim. Ee, keyfiniz, rahatınız umarım yerindedir. Ee, bugün Ramazan ayındayız, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Çok mübarek güzel bir aydayız bu arada. Ee, gerçekten on bir ayın sultanı. Ee, çünkü yani gerekli ibadetlerimizi yapıyoruz, akşama kadar oruçlarımızı tutuyoruz ve bir e, yemeğin ve bir e, nimetin, suyun, yemeğin kıymetini anlıyoruz akşama kadar. E, ta ki hoca Allahu Ekber diyene kadar, e, Rabbim bizlere ye diyene kadar yemiyoruz. Ve bu çok güzel bir olay. E, gerçekten on bir ayın sultanı bolluk, bereket, hakikat, rahmet ile geldi. İnşallah, inşallah bu gelişinin güzelliği gibi inşallah e, sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, bol bol bereketli bir şekilde, ibadetli bir şekilde Ramazan aylarınızda kapatır, bayrama erişmeniz temennisiyle. Şöyle güzel bir hafta sonu buluşması yapalım, bir hasbihal edelim dedik. Arkadaşlar inanın ki e, iş yoğunluğum o kadar fazla ki videoları canlı atamıyorum. E, daha önceden çekmiş oluyorum. Yani salı günü attığım bir videoyu eski, normalde önceden eskiden e, salı günü çekiyordum. Anlık çekip işte düzenleyip atıyordum. Şimdi maalesef onu yapamıyorum. E, çok önceden çektiklerim, elimde hazırladıklarım, düzenlediklerim var. Onları düzenleyip atabiliyorum. E, bir de bu aralar böyle gerçekten bir sıkıntıdayım. Hani bir şeyleri yapmaktan hakikaten keyif almıyorum. Ee, hani gerçekten sıkılıyorum. Çünkü bir e, keyif alamıyorum. Yani isteyerek yapmak istemiyorum. İşte eskiden yaptığım ne varsa onu yapmak istemiyorum. İşte ne bileyim böyle bir yere çıkmıyorum. Hani içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Bu kadar da isteksizken de sizin karşınıza e, bu şekilde çıkmak sanırım bir duygusal bir e, çöküş dönemindeyiz. Kısa bir dönem umarım atlatırım. Yani her zaman nasıl atlatıyorsam bu zaman da atlatmayı başarırım diye temenni ediyorum kendime. Çünkü gerçekten arkadaşlar önceden yaptığım ne varsa şimdi yapmaktan hiç keyif almıyorum. O kadar sıkılıyorum, bunalıyorum ki. Hatta sohbet ettiğim arkadaşlarımla bile sohbet etmek istemiyorum. Ee, yani o derece bir durumdayım. Zaten işlerim var. Kendi koşuşturmam, yoğunluğum var. Ramazan ayı geldi. Şükürler olsun, hamdolsun geldi. Hiçbir şikayetimiz yok. Ee, her zaman baş üstünde baş tacımızdır. Ee, Ramazan ayının işte e, gerekçeleri nedeniyle bazen yoğunluklar yaşanıyor. Ee, gerek iş hayatımızda, normal hayatlarda işte bir tempo, koşturma, koşturmaca. İşte akşam oluyor, işte işlerini halletmeye çalışıyorsun. Bazen iftara böyle eve şey geliyorum. Yani yarım yamalak geliyorum böyle. İf, ben geliyorum iftar okunmuş oluyor. Ben geliyorum iftar bitmiş oluyor. Ben geliyorum işte tam ezan vaktine denk geliyor. İftardan sonra da hani zaten bir şey gerçekten yapmak istemiyorum.
Bu zamanlarda böyle ufak bir sıkıntılar yaşıyorum. Son ya Ramazan'la alakalı değil ama son şöyle bir yaklaşık bir aydır falan, üç buçuk haftadır, üç hafta bir aya yakındır böyle bir ufak tefek sıkıntılar e, çekiyorum. Ben bu kadar isteksizken de sizin karşınıza da böyle çıkmak gerçekten istemiyorum. O yüzden canlı videolar atmıyorum arkadaşlar. Yani dürüst olayım. Önceden çektiğim videoları düzenleyip e, sizlerle paylaşıyorum. Çünkü e, gerçekten yani bu konuşmalar bile yaparken mesela cidden e, böyle sıkılıyorum. Hani bir şey bir, bir araya getiremiyorum. Bu getirememenin sebebim ne biliyor musun? Siz beni çok iyi tanıyan insanlarsınız. Sıkıldığım için hani gerçekten böyle bunalım ruhum var. O yüzden öyle olduğu için çok böyle karşınıza alelade bir canlı bir şekilde çıkamıyoruz. İşte bugün on altı Mart iki bin yirmi dört Ramazan ayında Cumartesi günü. Normalde hafta sonları biz video atmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hafta içi video atıyorum. Hafta sonu atmıyorum. Yani haftada beş gün atmaya çalışıyorum. Onu da artık belli bir zamanlara çekebiliriz ya da devam da edebiliriz, bilmiyorum. İşte bir arkadaşımız öneride bulundu. Dedi ki değerli dostum, yani bir dedi katıl butonu yapalım. İşte orada dedi katıl butonuna tıklayanlar ücretli olarak işte katılsınlar. Orada işte WhatsApp'tan ulaşsınlar falan. Ben de asla kabul etmedim. Çünkü bizde asla ücret mücret öyle şeyler yok. Ben hatta ya bu videoyu izleyen herkese söylüyorum. Gerçekten abone olmanıza da gerek yok. Sadece gönlünüzden, kalbinizden beğenin arkadaşlar. Kalbinizin aboneliğini kazanalım. Ben zaten e, aileyiz biz. Yani bir ortalama doksan beş yüz kişilik bir aileyiz. Güzel bir aile olduk. Çok teşekkür ederim hepinize. Bu güzel aileyi zaten e, buluşmak isteyenlere de e, WhatsApp numaramı da vereyim. Sıkıntı yok yani. Bizimle buluşmak isteyen, konuşmak isteyen, konu vermek isteyen, belirtmek isteyenlere de biz yardımcı oluruz. İlla katıl butonundan ücretli bir şekilde bunları çözmenin bir mantığı yok arkadaşlar. Benim mizacımda ücret falan filan ben sevmem o tür işleri. Çünkü biz gönüllülük esasında yapıyoruz. Bizleri izleyen değerli, çok kıymetli siz e, aile üyelerimiz de zaten gönüllü bir şekilde izliyorlar. Keyfiniz yerindedir umarım. Rahatınız da yerindedir. Hiçbir sıkıntımız yok. O yüzden öyle bir ücretli bir katıl butonu vesaire vesaire yapmayacağım arkadaşlar. Böyle bir öneri de geldi. Bunu gerçekten sizinle paylaşmak istedim. Ben de kabul etmedim. Biz zaten buluşmak istersek, yani öyle bir talebiniz olursa yorumlarda görürüm zaten. Alt tarafa videolarımın hepsinde, isterseniz videoların sonunda da e, irtibat numarası bırakabilirim. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. İsterseniz açıklama bölümüne numarayı bırakabilirim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Sizlerin tercihi, isteği bizim için önemli yönde. Ya zaten arkadaşlar e, parasını verdikten sonra psikologlar var. Parasını verdikten sonra dinleyecek bir sürü adam var. Parasını verdikten sonra sizi anlayabilecek bir sürü insan var. Burada bizim amacımız e, bu aileyi, bu birlikteliği ücretsiz bir şekilde, gerçekten bir aile sıcaklığında, gerçekten bir arkadaş samimiyetinde tıpkı yeni demlenen bir e, çay misali fokur fokur kıpır kıpır kaynayarak birbirimize o çaya atılan şeker gibi tat ve keyif verelim. Yani bizim videolarımızda o çayla şekerin karıştırıcısı olsun. Yani o güzel tadın, o efsanetik muhabbetle buluşturan bir kaşık niyetinde görün bizim videomuzu da. Yani o çayla şekeri karıştıran kaşık olsun bizimki de. Çay muhabbetimiz, şeker de birbirimize verdiğimiz tadımız. Bizim kaşığımız da videolarımız olsun değerli dostlar. O yüzden gerçekten bu aralar böyle biraz geçmişte çektiğim videoları paylaşıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Mübarek on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şeriflere eriştiren, bugünlere getiren Yüce Allah inşallah hepinizi kadirlere, arifelere, arifelerden sonra da bayramlara ve tüm sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlara, nice güzel günlere, nice güzel Ramazanlara, nice nice güzel zamanlara eriştirsin temennisinde bulunuyorum. Yaptığınız, yapacağınız bütün ibadetleriniz kabul ve makbul olsun. Bu ay günahlardan arınma ayı, günahlarınızın affolmasını, bütün kazaların, belaların, kötülüklerin, musibetlerin def olmasını, hayır ve hasenatların, salih amellerin, iyiliklerin, güzelliklerin, hakikatlerin, hakikatli insanların, sizlerin olmasını, gökten istediğiniz neyse gönlünüzde olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı bir Ramazan diliyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun ve güzel bir hafta sonu temenni ediyorum. Şöyle fıkır fıkır kıpır kıpır enerjik bir şekilde iyi bir hafta sonu geçirin. İyi bir şekilde eğlenin, gezin, tozun, kendinizi sıfırlayın. En azından ki yeni haftaya dinç ve dinamik bir şekilde başlayın diyorum. Ve hepinizi çok çok güzel günlere emanet ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel hafta sonunu da gerçekten böyle kısa bir vaktinizi bana ayırmanız benim için çok kıymetli, çok değerli değerli dostlar. Yani paradan, puldan, maldan, mülkten daha kıymetli. Zaten onlardan kıymetli olmasa biz o işte katıl butonunu yapalım diyen arkadaşın teklifini hemen kabul ederdik. Yani birbirimizi paraya bağlardık. Alışveriş olayına dönerdi. Ticaret olayına dönerdi. Bizimkisi ticaret değil. Bizimkisi aile, yakınlık, birlik, beraberlik, dostluk. Yani biz bunlardan yanayız. O yüzden gerçekten bu vaktinizi ayırıp bu videoları dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Olası durumda bir e, sürçülisan ettiysek, bir kalp kırıklığına neden olduysak hepinizden af ola diyorum. Affınıza sığınıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve ne mutlu Türk'üm diyene.